Sevgili yükselen teraziler ve terazi burçları, iki bin yirmi dört yılında gezegenlerin geri hareketlerinden nasıl etkileneceksiniz? Bundan bahsedelim. Bu yıl farklı dönemlerde üç kez Merkür Retrosu yaşayacağız. Birincisi iki Nisan bir Mayıs arasında Koç burcunda, ikincisi beş Ağustos dokuz Eylül arasında Başak burcunda, üçüncüsü yirmi altı Kasım otuz Aralık'ta Yay burcunda yaklaşık yirmi ikişer gün sürecek Merkür Retrosu deneyimleyeceğiz. Genel olarak Merkür Retrolarında biliyorsunuz önemli sözleşmelere, anlaşmalara imza atmıyoruz. Ev almıyoruz, evlenmiyoruz, ortaklık yapmıyoruz. Şimdi daha spesifik olarak bakarsak iki Nisan bir Mayıs döneminde Merkür Koç burcunda gerileyecek. Bu dönemde ilişkilerinizin, evliliğinizin, varsa ortaklıklarınızın altı çizilecek. Partnerinizle ciddi iletişim problemleri yaşayabilir, gerilebilirsiniz. Dikkatli olun. Ortaklarınızla geçmişte kalmış bazı konuların tekrar tekrar değerlendirmesini yapacak ve konuyu çözüme ulaştıracaksınız. Geçmiş ilişkileriniz de tekrar gündeme gelebilir. Geçmiş aşklar kapınızı çalabilir ama fazla da buna itimat etmeyin derim. on beş Ağustos dokuz Eylül döneminde Merkür bu sefer Başak Burcu'nda retro yapacak. Bu dönemde hayatınızda arka planda dönen gizli dedikodular, kontrol dışı konular dikkat çekici olabilir. Etrafınızdaki kişilere karşı temkinli yaklaşın. Düşüncelerinizi açık bir şekilde ortaya koymayın. Çünkü söyledikleriniz başınıza iş açabilir. Bilinçaltına yönelik yoga, reiki, meditasyon gibi çalışmalar yapmak için de ideal bir dönem. on beş Ağustos dokuz Eylül dönemi. yirmi altı Kasım otuz Aralık Merkür Yay burcunda geri-, gerileyecek. Bu dönemde zihniniz çok aktif olacak. Sürekli düşünceler zihninizde dans edecek. Geçmişe yönelik konuları tekrar tekrar gündeme getirebilir. Yarım bıraktığınız projelerinizi bu dönemde tamamlayabilirsiniz. Bu belki ne zamandır üzerine çalıştığınız bir kitabın yayınlanması, e, yayınlanmasını sağlayabilir. Ayrıca yakın çevreniz, akrabalarınız ve kardeşlerinizle olan ilişkinizde aksaklıklar yaşayabilirsiniz. yirmi altı Kasım otuz Aralık döneminde. yedi Aralık iki bin yirmi dörtte Mars Aslan Burcu'nda geri hareket yapacak. Ee, senenin son günlerinde özellikle baktığımızda arkadaş ortamlarınızda varsa üyesi olduğunuz dernekler, organizasyonlar çatısı altında iletişim problemi yaşayacağınız kişiler olabilir. Arkadaşlarınızla gerilebilirsiniz. Dernekte, organizasyonlarda çatışmaların içerisinde kalabilirsiniz. Sosyal çevrenizle olan ilişkilerinizde dikkatli olmanız gereken bir dönem sevgili yükselen teraziler. Aynı zamanda yedi Aralık'tan itibaren senenin son günlerine kadar işle ilgili gelirlerinizde beklemiş olduğunuz bir zam, prim gibi konularda, e, biraz daha mücadele etmeniz, yani hak ettiğinizi kavga ederek elde etmeniz söz konusu olacak.